Tekrar hatırlatalım efendim, içimizde hiçbir şey kalmasın. Çünkü hayat bize neyi gösterir, ne yaşarız, nasıl ağırlarız hayatı bilemiyoruz. Uçurtma uçurtmak en çok içinde kalanlardan biriydi, öyle değil mi?
Evet, bir fark ettim bir gün. Bir uçurtma şenliği bundan işte 11 yıl evvel falan. Ne güzel uçurtmalar, böyle bir aklıma geldi. Ben hiç uçurtma uçurmadım ya dedim. Annem de çok dalga geçmişti benimle. Vah canım ah ah falan <laughs> dedi ama hani insanların o kadar derdi var babında söyledi ama içimde kalmış meğerse.
Çocukluğun güzel anılarından biridir ama uçurtma.
Evet, neden olmamış bilmiyorum. Hani ben de öyle çocukluğumu yaşayamadım vah falan değil. Ben de gayet güzel çocukluk yaşadım ama nedense onu yapamamışım. Sonra eşim sağ olsun. <laughs> Uçurduk beraber uçurtma.
Evet, gerçekten çok güzel çocuksu,
Ali ile beraber.
Keyiflidir, ben açıyorum.
Çok keyifli, çok keyifli.
müthiş bir aşkın var, eşin var.
Evet, maşallah diyelim.
İkinci çocuğun hatta senin söyleminle.
<laughs> Öyle öyle gel. <laughs> Gerçekten öyle. Büyümezler ya onlar bir türlü.
Evet, hiç hiç büyümüyorlar derler.
Evet. İkisine zaten ben Alpay, Ali, ay, ay, ay diye.
Peki sevgili Zeki Bey'le, sevgili babacığınla çocukluğundan kalan en güzel, en saf, böyle senin için hani yeri çok ayrıdır dediğin anın var mı? Hangisi?
Olmaz mı? Çok var. Bir de ben çok uslu bir çocukmuşum ve babam beni her yere götürebiliyormuş o yüzden.
Hı hı.
Hani yaramaz olsan tabii taşıyamaz. Ben rahat rahat gidiyormuşum. En böyle benim için çok önemli olan anımı anlatayım. Yine böyle çok ufam, sanıyorum 9-10 yaşlarındayım. Açık hava, şu andaki açık havada şeydeler, tiyatro yapıyorlar. Hangisi bilmiyorum. Bir adam geldi. Yani fark edersiniz ya kulisten olmadığını onun. Biri geldi. İlk önce yani kapı kapı gezmeye başladı. Her çıktığında da böyle bir mutsuz çıkıyordu. O çocuk kafasıyla öyle bir dikkat ettim neden falan diye. Babamın da odasına girdi. Ben uzaktan inceliyorum. Çıktı böyle yüzünde güller açıyordu.
Girdim hemen babamın odasına. Dedim nedir? Dedi bu kızı hastaymış, hastanedeymiş. Para istedi dedi. Ben de para verdim dedi. Peki dedim babacığım hani ya yalan söylüyorsa dedim. Peki ya doğru söylüyorsa dedi. Ben tabii başladım ağlamaya o gün. <laughs> Bizim bu hassasiyetlerimizi elimizden aldılar. Çok üzülüyorum ben buna.
Çok doğru.
Yani samimiyetler gitti, dürüstlükler gitti. Buna çok üzülüyorum. İnşallah tekrar eskisi gibi olsun diye dua ediyorum.
İnşallah.
Hiçbir şeye güvenemez olduk artık.
Çok çok doğru söylüyorsun.
Ama babam her zaman yani o söylediği o laf kulağımdadır. Ya doğruysa dedi.
Gerçekten müthiş bir hayat dersi.
Gerçekten öyle. Evet.
Uğurkan abi, eğer kızmazsan senin de çok şükür ki atlattığın bir rahatsızlığın var. Bizleri bir dönem bırakmıştın ama sonra bizler seni bırakmadığımız için yeniden aramıza geri döndün.
Tabii. Tabii.
Fakat ben gerçekten seni hayranlıkla takip etmiştim o dönemde. Ne yazık ki sen bizlerle çok görüşmeyi istemiyordun ama müthiş bir yaşama sevinci vardı içinde. Birazcık bahseder misin bize?
Onun için de hala burada.
Müthiş bir hayat dersi çünkü bu da.
Tabii özellikle de bahsetmek istiyorum. Efendim ben akciğer kanseri geçirdim. Akciğer kanserinden kurtulmak geç vakitte tespit edilirse zordur.
Çok şükür bitti.
Onun için öncelikle ne yapacağız? Check-up'ımızı olacağız. Devamlı kontrollerimizi yaptıracağız. Ben başta yakalandım. Sevgili Şükrü Dilege buramın yarısını aldı. Tümörüm 2 idi. Ve sonra onkoloğuma devam ettim. Ve 5. seneyi atlattım.
Maşallah.
Ama
Maşallah.
hep hayatı sevdim.
Çok önemli.
Hep önümde yapacak işim var dedim. Yani Rabbim beni almayacak. Çünkü yapacak çok işim var. Hayata hep umutla bakıyorum. Ve her gün bir şeylerin olacağını düşünüyorum. Onun için böyle bir hastalık olduğu zaman efendim kesinlikle ay bittim, hayır yapacak çok işiniz var daha. Onun için pes etmeyeceksiniz. Ben onun için bunu da anlatmayı seviyorum.
Bence her yerde anlatın tabii.
Mesela tabii Şükrü Dilege sevgili doktorum, bazı hastalar ameliyattan sonra çok kötü olur. Gidiyorum hastaneye. Aman tabii hediyemi de alıyorum bakın şu, bu pardon ne demek?
Ve işte gördüğünüz gibi diye. Ne güzel.
Hemen hep şunu düşüneceğiz ama bu herkes için geçerli.
Tabii.
Yapacak çok şeyimiz var. Hayata hep umutla bakacağız. Hala diyorum ki bak kaç yaşına gelmişim, 38 senedir çalışıyorum. Diyorum ki daha yapacaklarım var. Ay şunu şunu olmalıyım. Ay ne zaman olacak? Bu böyle böyle herhalde 80'e 90'a kadar öyle yaşayacağımı
Maşallah. Tabii niye
İnşallah Allah
düşünüyorum.
olmasın tabii ki.
sağlık uzun ömür
Hep böyle
<laughs>
versin.
daha yapacak şeyim var diyeceğim. Onun için efendim sakın hastalandık, bir şey oluyor. Yok. Hayata pozitif bakalım, bakmayı öğrenelim.
Bir de duymayın. Birilerinin söylediklerini duymayın. Şöyle düşünün. Mesela sen benim için konuşuyorsun Zeynep, değil mi hakkımda misal?
Mesela Allah korusun da.
Ben aa mutlu oluyor diyorum. Konuş kızım. Devam et diyorum. Sen mutlu olacaksan konuş.
Ama bunu ne zaman bunu edindiniz deyin bana bir.
Ha, 10 sene oldu.
<laughs>
Esas 5 sene oldu.
Ha işte tabii.
Şimdi hiç konuşabilir.
Yani erkenden bunu
Mutlu olan konuşsun.
Gerçekten müthiş bir hayat felsefesi.
yapabilmenin yollarını bulmalıyız tabii.
İşte ben yapım. Onun için şimdi anlatıyorum ki yapın.
Doğru.
Yapın Allah'ım, siz kendinizi biliyorsanız kardeşim başkasının ne
Değil mi?
Kendinizden asla vazgeçmeyin.
söylemesi hiç önemli değil.
Tabii.
Siz gerçekten her şeyden kıymetlisiniz.
Evet. Aynen. Demin söyledim ya.
Hiçbir zaman asla kendinizden vazgeçmeyin.
Evet. Evet.
Çok önemli.
Evet. Ama tabii çok üzüntülerin sonucu. Ben annemi kaybetmem, abimin kazaları, bir
Biliyorum.
Üst üste geldi herhalde.
sürü hepsi üst üste geldi. Tabii üzüntülerden bu çıktı. Ben 3 ay Belçika'da hastanede, abim komadaydı. Annemi o sırada kaybetmişim düşün. Abimin başında 3 ay komada ve gıkım çıkmıyor, böyle oturuyorum. Doktorlar diyor ki ya niye oturuyorsun, yürü bize. O beni duyuyor. Yoğun bakım. Konuşuyorum, konuşuyorum, müzik dinletiyorum, konuşuyorum, müzik dinletiyorum falan.
Sonra abinin sağlığına kavuştu mu?
Sonra abim 3,5 ay sonra gözünü açtı. Ama annemi sordu.
Gerçekten mi? Duymuş mu peki?
Yok, hiçbir şey hatırlamıyor.
Ya.
Duymamış ha.
Ya.
En acı annemi sordu. Doktor iğnesini ben anlattım, iğnesini yaptı. Orada bir psikolog vardı. Onun için şunu, oradan şuraya gelecekti. Bunları çok detay verip anlatmayı da istemiyorum. Benim çok özellerim artık ama doktor dedi ki bana, psikolog. Ben bakımsız ki ben giyinmeyi çok severim.
<laughs>
Üstümde her gün aynı mont. İşte otele gidiyorum, yatıyorum, kahvaltımı ediyorum, sabah hastaneye gidiyorum 5 saat. Bak dedi, önce kendine önem vereceksin ki sevdiklerine faydalı olabilesin.
Tamam o oldu evet.
Nasıl uçaklarda derler?
Şimdi onu söyleyecektim
Önce
Evet.
tabii. Önce kendine.
anne sonra çocuğu. O gün bir gittim, en şık kıyafetler yeniden aldım. Gece bara çıktım. Ertesi gün hastaneye hakikaten mutlu gelmiştim. Onun için önce kendimize de bakacağız, kendimize değer vereceğiz ki başkalarıyla daha güzel sevdiklerimizle
Abiniz tabii.
Biz olmazsak hiç kimse olmaz.
ilgilenebilelim. Aynen kardeşim.
Gerçekten öyle.
Doğru.
Zeynep, bir şarkı daha alalım.
Bunun üstüne güzel bir şarkı dinliyoruz.
Alalım. Ne dinleyelim acaba? <laughs>
Sayın yönetmenim, ne geliyor efendim?
Heh, daha eğlenceli olsun.
Evet.
Uğurkan abicim harikaydın, çok teşekkür ediyorum. Zeynep'ciğim ağzına sağlık.
Rica ederim.
Çok teşekkürler.
Senle keyif. Altıma takoz koysaydık daha keyif olurdu. Tabii de neyse ben alıştım.
<laughs> Evet, Allah vermiş ama yani.
Hayatım hep uzunlarla.
Ne yapacaksınız tabii bütün mankenler.
Benim mesleğim o zaten.
Peki Uğurkan abi bir şey söyleyeceğim. Bana da çok sorulan bir sorudur ki özellikle senin de fikrini almak istiyorum bu konuda. Tabii. Ama bu işin bir kişisi olarak şunu soracağım sana. Derler ki model askıdır. Bu doğru mu? Ben biliyorum tabii efendim cevabını da.
Bana göre hayır efendim. Neden hayır? Şimdi ben modeli sanatçı grubunun içine sokarım. Neden? Bir defilede efendim konsept vardır. Her kıyafetinde kendine has hikayesi vardır. Manken o konsepte göre, o kıyafete göre söylediğimiz şekilde yürür. Dans edebilir, tiyatro oynayabilir, içinde müzikalden kesitler verebilir. Yürürken de askı olsa, mesela öyle bir tür kıyafettir ki elini beline koymak zorundasın onun özelliğini göstermek için.
Ya da tam tersi koyarsan çok kötü olabilir falan, değil mi?
Ama askı nasıl koysun elini beline?
Doğru.
Tabii.
Onun için o ruha, o havaya girmesi gerekir. Ama Fashion Week'lerde bunu hazırlayamadığımız için askı görevini görüyorsunuz. Dümdüz yürü diyoruz.
Ama orada bile bir bakış bile çok önemli değil mi?
Koreografi yok. Önemli tabii.
Değil mi?
Ben gene benimkiler biraz daha şey olur. Ben derim ki hemen çocuklar şu ol, şu havaya girin, şunu yapın, şunu edin, şunu edin derim.
Tabii. Yoksa yani hani şeyi düzgün olan, vücudu düzgün olan, boyu uzun olan herkes manken olabilirdi. Demek ki öyle olmadığına göre, öyle olmadığına göre.
Olamıyor. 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 Bir de kilometre işi her zaman söylerim.
Tabii.
Hepsinin ilk günleriyle sonraki günler arasında fark var. Ama ilk gün anlarsın, olabilir dersin.
Çok büyük fark var değil mi? Hı hı.
Olmuyorsa ben zaten çok fazla uğraşmıyorum. Şaşırıyorum. Ya, olabileceğini hissettiğin zaman üstüne düşüyorsun ve işte zaten bir tane misali de şurada görünüyor.
<laughs> Yap canım. <laughs> Ne güzel maşallah.
Peki Uğurkan abi hiç yanıldığın oldu mu? Yani bu kız olur veya bu çocuk olur veya tam tersi olmaz deyip de farklı karşılaş...
Oldu. Deniz Akkaya kızma bana. Kızma, bunu sen de anlatmıştın, ben de anlatacağım.
Ah!
Tabii bir yarışmadayız. Elit Model'lık yarışması. Deniz uzun boylu bir kız girdi. Biraz kilo da var ama fena da değil, istekli. Koreografi veriyorum. Küçük tabii o zaman. Umrunda değil, şunu yapıyorum, umrunda değil.
Eyvah!
Ben onu gözden çıkardım, işimi yaptım, iş bitti.
Olmaz bundan bir şey. <laughs>
İşim bitti, oturuyorum, bitti her şey artık. İşte ya Azra birinci olmuştu, ya Duygu Dikmenoğlu'nun birinci oldu, ya da Sedef'in birinci olduydu. Çok hatırlamıyorum, o üçünden birinci olduydu, Sedef Avcı'nın. Şey geldi, Deniz geldi. Uğurkan abi ben manken olabilir miyim dedi. Senden hiçbir şey olmaz kızım dedi. Sen git bu mesleği bırak dedi.
Eyvah!
Eyvah.
5 sene sonra Neşe Erberk beni çağırdı. Gel Uğurkan, mankenlerim var göstereyim sana dedi.
Ay.
O sırada ben ajans açmamışım, koreografi yapıyorum. Bir gittim, bir kız girdi, Allah'ım salondan içeri. Neşe bu kim dedim.
Bir aura geziyor değil mi?
Tabii.
Çok çok hoş kadın, evet gerçekten.
Şey de dedi ki Deniz, Uğurkan abi sen bana hırs yaptırttın. Bana böyle böyle demiştin. Ben işte oradaki çocuğum Deniz Akkaya'yım dedi. Ondan sonra her defilemde benleydi.
Ne güzel. Ne kadar güzel
Her
Gerçekten müthiş.
ama.
defilemde beraber oldu. Sonra Best Model'e gitti, birinci oldu falan filan.
Budur.
Deniz müthiş bir mankendir.
İşte mesela şey yapsa orada demoralize olsa benden olmuyormuş falan
Çok doğru.
Güzel.
diye eve gidip ağlasa demek ki işte
Gerçekten müthiş bir şeye vesile olmuş.
Ama
hırslanmış.
Ki
şimdi hırstan bahsediyorsun ama estetik de oldu.
Bu hırstan bahsediyorum işte ben.
O zaman estetik de yoktu. Beni de şimdi şey yapmayın.
Yok.
Biraz estetiklerin de etkisi vardı.
yine çok güzeldi. Ondan önce de çok güzeldi.
Ya şimdi diyeyim ki estetik olup da hiçbir şeye benzemeyenler de var.
Estetiklerin de etkisi var tabii ki.
Kadın çok güzel oldu.
Estetik olup da en yakışan insan Deniz Akkaya'dır. Bir
Kesinlikle.
Gerçekten doğru.
estetiği en iyi taşıyan kızdır. Kalbi de çok iyidir.
Kesinlikle.
Çok severim bu arada.
Ben de tanıdım, çok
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 sevdim.
güzel yürekli bir
severim.
Gerçekten.
insandır.
Çok severim.
Müthiş bir kalbi vardır ve bana göre de Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük starlardan biridir. Özellikle podyumda.
Tabii.
Müthiş yürür. O yürür ve biz seyrederiz.
Deniz starlığı getirmiştir podyuma.
Müthiştir.
Erkan abim hep söyler ya.
Çok doğru.
Deniz starlığı getirmiştir tabii.
Ve çok profesyoneldir, çok disiplinlidir. Gerçekten inanılmaz bir aurası vardır dediğin gibi.
Çok.
Çok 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 garip bir aurası var.
Işığı çok var.
Ben işte
Ama bu hikayeyi bilmiyordum ben.
Bilmiyor muydun?
Deniz Akkaya'ya senden olmaz diye. Ama iyi ki demişsin Uğurkan abi.
Tabii ki demişim.
İyi ki demişsin.
Sus, sus. Deniz de bunu anlattıydı. Ben de onun için anlatıyorum. <laughs>
Gerçekten müthiş bir hikaye.
ama ne güzel başarı hikayesi o anlatır tabii, rahat rahat anlatır hem de.
Tabii, tabii.
Peki bakıp da böyle yeni gençlerle eski modellerini değerlendirdiğin zaman başka farklılıklar var mı?
Eskilerde daha çok disiplin buluyorum.
Hı hı.
Daha fazla çalışma hırsı buluyorum. Ama oradan sonra şuna geleceğim. Şimdi yenilerde diyor ki ben bunu söylediğimde. Siz diyor eskiden biz gün aşırı çalışırdık, defile yapardık. Şimdi gün aşırı defile yok ki.
Doğru.
Ben eskiden dizilerde oynadıkları zaman fırça atardım. Git artist ol kardeşim bırak. Şimdi ben itiyorum çocukları dizilere.
Doğru, haklısın.
Doğru.
İş yok çünkü. Ne yapsın bu çocuklar? İstanbul'dan başka yerden gelen var.
Bir yerden ekmek paralarını kazanacaklar değil mi?
Tabii kazanmak zorunda.
Tabii.
Kızlar gene iyi idare ediyor. Zavallı erkeklerim benim. Hiç defile yok. Onun için onları dizilere veriyoruz işte. Hepsi de masraf. Burak Özçivit, Tolga Sayışman maşallah hepsi benimkilerin iyi
Niye yok?
Evet,
yerlerde.
Niye yok sizce?
sevgiler buradan müthiş.
Şimdi neden yok biliyor musunuz? Bana göre tabii doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Şimdi bir defileyi yaptığı, Fashion Week'lerin dışında konuşuyorum. Bir defileyi yaptığı zaman bir firma medya için yapar.
Tabii.
Çok önemlidir medyada duyulsun. Ne oldu? Şimdi medyaya isim yasağı, ekrana isim yasağı gelince diyor ki firma ben ne yapayım diyor, o kadar para vereceğim diyor.
İsim yasağı geldi.
O kadar büyük masraf çünkü bir defile 6 ayda bir yapıyorsun büyük defilenin.
Büyük masraf tabii. Tabii.
Onun için de diyor yapmıyorum diyor. O yüzden de yapılmadığına inanıyorum. Ancak Fashion Week'lerde tasarımcılarımızı yapıyoruz. Yeni tasarımcılarımız daha tecrübe almış.
Onların da ismini yazması galiba.
Tasarımcılar hayır. Tasarımcılara isimse söylenebiliyor rahatlıkla değil mi?
Yaz öyle mi?
Doğru.
İsim mesela Yıldırım Ayrık diyorsun, Vural Gökçay diyebiliyorsun
Ha, söyle. İyi hadi.
Evet, evet.
rahatlıkla. Ama firma adını kesinlikle Kullanılmıyor.
Size Anladım. İşte o zaman da biraz ket vurulmuş oluyor tabii sektöre.
Bizde firmalardan tabii defileler oluyordu devamlı. Kaç bin tane firma var şu anda. Düşünsene devamlı onların defile yaptığını.
İnanılmaz.
Tabii.
Maşallah hiç dizilere gitmeye kimsenin fırsatı bile olmaz.
Ya diziler de olsun ama şahsen modellikten gelen biri olarak daha da fazla defile organizasyonlarının olmasını
Allah'tan işte.
Olması lazım. Tabii dizilerde olsun.
ben çok istiyorum. <clears throat> Tabii ki olsun ki senin ısrarla altını çizerek söylemiş olduğun bir şey var ki ben de buna katılıyorum. Yurt dışında da bizim modellerimizin, tasarımcılarımızın, koreograflarımızın senin gibi başta olmak üzere marka olma şansları var.
Tabii.
Değil mi?
Kızım sinirlendirme beni şimdi. <laughs> Seneler önce CPD fuarında ilk koreograf benimdir biliyorsun.
Evet biliyorum.
Dünyaya davet edilen galasını yaptık. İşte bir sürü defilelerini yaptık. Sizleri götürdüm. Türk kabul ettirdim Türk mankenleri. 13 tane Türk mankeni hiç unutmam. 13 tane, diğerlerinin hepsi 30 manken, diğeri yabancıydı başka ülkelerden. Kalın dediler, kalmadılar. Döndüler ülkelerine, bayıldılar.
Ha.
Onlara bayıldılar. Güzidelerin olduğu dönem Şener, sizin hep böyle yeni yeni dönemleriniz.
Doğru, doğru, doğru.
Oradakiler dedikler ve hatta benim yaptığım defilelerin, yabancıların defilelerinin dışında diğer koreograf arkadaşlar da defilelerini aldılar benim getirdiğim Türk kızlarını. Önce hayır derken tabii
Ne güzel, süper bir şey açmışsınız aslında ama
Gerçekten.
kalmadılar ama işte bizim Türk yetişmemiz o anamıza babamıza aslında beğeniyorum.
ille de evim, ille de <laughs> ille de yuvam mıydı, vatanım? Bağlılık değil mi?
Çok bağlıyız. Ayrılamıyoruz farklı bir şekilde. Oradaki hayat şimdi gidince
Yani iş hayatını ikinci plana atıyoruz tabii ki aile sevgisi olunca. Öyle oluyor.
vallahi öyle oluyor.
Tamam.
Aileler daha birinci planda geliyor.
Ne yazık ki öyle. Ne yazık ki öyle. Sizle sohbete gerçekten doyum olmuyor efendim.
Aa, bitmesin daha. Nerede bitiyor mu kardeşim?
<laughs> Daha yeni gel.
Ay dur. Demin eksik isimler vardı söyleyeceğim.
Ne yazık ki bitti.
<laughs> Demin bütün o isimlerin hepsini söyleyememiştim.
Eyvah, tabii ki Uğurkan abicim.
Seyredenler olduğunu biliyorum. Bak Merve Hasman vardı. Nurettin Oçaba Derneği için.
Sevgiler.
Ondan sonra Merve Mina Haşhaş vardı. Neslihan Nihan Dilek vardı. Yosun Güreli vardı. Simay Kamer, Merve Türker kardeşler vardı. Demin gruba eklediğim, unuttuğum da olabilir. Hepsine buradan bir vesile de oldu. Tekrar teşekkür ediyorum. Çok güzel yürüdüler. Bu mesleği çok benimseyerek meslek gibi yapıp kıyafetleri taşıdılar. Çaba'ya da Florya Çocuk ve Gençlik Merkezi binasının yapımına katkı sağladığı için teşekkür ediyorum. Ben de bunun içindeydim.
Çok güzel.
Bitti.
Gerçekten iyi ki varlar.
Gerçekten alkışlıyorum.
Ayaklarına sağlık. Sen de iyi ki varsın. Her zaman sosyal sorumluluk projeleriyle bizleri yalnız bırakmıyorsun.
Varım.
Ben sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki geldin.
Biz teşekkür ediyoruz.
İyi ki benimleydin. Zeynep'ciğim bir tanesin.
Çok teşekkürler.
Ayaklarına sağlık.
Gerçekten çok mutlu oldum ben de. Bir de ilk programa denk gelmek daha da mutlu etti tabii beni.
Ben de öyle.
Hiçbir zaman unutamaz bizi
Gerçekten şeref konuklarımdaydın.
<laughs> O da mümkün değil.
şimdi. Hiç unutamaz.
Şimdi
<laughs> Sizi zaten unutmaz da.
<laughs>
<laughs>
Zeynep'ciğim, şimdi senden bir parça daha alacağım.
Öyle mi? Tamam.
Evet.
Peki.
Ama selfie çekmeye geleceğim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Kapanışımızı yapacağız.
Tamam.
Hangi şarkı?
Efendim, klasikleşecek olan selfie'mizi çekiyoruz.
<laughs>
Çektik.
Çektik mi?
Kendinize iyi bakın.
Aa, süper.
Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.